Öncelikle bir ekonomik kriz dönemindeyiz. Ekonomik krizin sarsıntılarını Türkiye'nin işçi ve emekçileri çok derinden yaşıyorlar ve buna pandemi eklendi. Birinci yılını dolduruyoruz pandemi sürecinin ve koronadan mı ölelim, açlıktan mı ölelim ikilemi içerisinde işçi ve emekçiler büyük bir cendere altında. Kitlesel olarak işçi kıyımları gündemde. Özellikle bu dönemde buradan bu vesileyle de Çorum'da Ekmekçioğlu direnişine, işçilerine, yine Gebze'de Baldur grevindeki işçilere, şu an Maltepe, Kartal ve İstanbul'un diğer yerlerindeki greve çıkan işçilere selam gönderiyoruz. Onların direnişlerini selamlıyoruz. Buralarda gördüğümüz şey de açık bir biçimde başkanın da ifade ettiği adalet kavramı işçiler için değil, patronlar için uygulanan bir kavram. Adalet patronlar için var. Bu pandemi döneminin bütününü de değerlendirdiğimiz zaman bu süreçte yoksullaşan işçi ve emekçiler oldu. Ama tekellere, şirketlere baktığımız zaman onlar karlarına kar kattılar ve zenginleştiler. Yani dolayısıyla adalet onların zenginleşmesi için var. Bir avuç sermaye sınıfının zenginleşmesi için var. Yine AKP döneminde palazlanan şirketler için, tekeller için, yandaşlar için var. Biz tabii bu süreçte özellikle Selahattin Demirtaş'ın, HDP eski genel başkanı, eş genel başkanı ve Figen Yüksekdağ'ın yanı sıra Osman Kavala'nın ve tutuklu bulunan bütün siyasilerin AYM kararları ortadayken, AHİM kararları ortadayken hala 4. yılında serbest bırakılmamalarını anlamlandıramıyoruz. Bunun haksız, hukuksuz, adaletin en büyük tahribatı olarak görüyoruz ve Sayın Demirtaş başta olmak üzere AHİM kararlarına, AYM kararlarına uyulmalıdır ve siyasetçiler, Kürt siyasetçileri de içinde olmak üzere demokratik alanda sözlerini söyleyebilmelidirler. Kendileriyle de yazışıyoruz ayrıca Demirtaş'la da. Yine bu dönemde toplumsal muhalefeti dizayn etmek için, bütün itiraz noktalarını bertaraf etmek için özellikle HDP üzerinden bir dizayn çabası görüyoruz. Yani HDP'ye yapılan bütün baskıları, bütün sindirmeleri, bütün gözaltı operasyonlarını, tutuklamaları, milletvekillerine yönelik fezlekeleri bu operasyonun, muhalefeti sindirme operasyonunun bir parçası olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu saldırılar, bu baskılar sadece HDP'ye değil, onların şahsında bütün toplumsal muhalefete, hak arayanlara ve bizleredir. Böyle görüyoruz ve bunların derhal son bulmasını dile getiriyoruz. Tabii bu dönemin temel özelliklerinden bir tanesi de ülkenin bir kayyum rejimine doğru hızla gitmesidir. Yani bunu bölge belediyelerinde gördük. Dün sizin de heyetin bir raporu açıklandı Sayın Başkan. 4,5 milyon insanın iradesi, oyları 48 belediyeye konan kayyum anlayışıyla aslında gasp edilmiş, ipotek konmuş durumda. Yani her defasında sandığın kutsal olduğunu dile getiren siyasi iktidarın sandık karşısında, halk iradesi karşısındaki tutumu da bu uygulamalarla kendisini açık bir biçimde göstermektedir. Kayyum rejimi sadece bölge belediyelerinde değil, şimdi Boğaziçi Üniversitesi örneğinde gördüğümüz gibi, yani üniversitelerin kendi rektörünü seçmesine bile tahammülü olmayan bir şiddetli operasyonla, öğrenci evlerinin basılmasıyla, öğretim üyelerinin eski rektör de içinde olmak üzere tehdit edilmesiyle bir boyut kazandı. Yine kayyum rejiminin bir diğer uygulaması da işçi hareketinedir, sendikalarıdır. Çünkü AKP'li yıllarda 200 bine yakın, yani bu 19 yıl boyunca 200 bine yakın işçinin grevi yasaklanmıştır. Grev yapamaz duruma gelmiştir işçiler. Grev yasaklanınca ne olmuştur? Sözleşmeler yüksek hakem kurullarıyla bağıtlanmıştır. Bu antidemokratiktir. Anayasa bir fiil ihlal edilmiştir. İşçi hareketinin, işçilerin, emekçilerin, işçi sendikalarının, kamu emekçilerinin, kamu emekçileri sendikalarının anayasal haklarını kullanmalarına izin verilmemektedir. Böyle giderse, yani bölgedeki kayyumlar, belediyelere gelen kayyumlar, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kayyum mantığı, yine işçi hareketi üzerinde uygulanan grev yasakları, sendikalara müdahaleler, meslek örgütlerine müdahaleler, Türk Tabipler Birliği'ne müdahale, aynı şekilde barolara müdahale, yeni yeni barolar inşa etme çabaları böyle giderse tepeden tırnağa tek adam, tek parti rejiminin, bırakalım üniversitelerin kendi yönetimini seçmesini, bırakalım insanların belediye başkanını seçmesini, artık bir mahallede insanlar kendi muhtarını seçemez hale gelecek. Hepsini bırakalım, ilkokulda çocuklar sınıf başkanını seçemeyecek. Her şey tek adama sorulacak. Dolayısıyla sorun bu kadar ciddidir bizim için ve <coughs> topyekün bir demokratik anlayışla, demokrasi mücadelesiyle, emek mücadelesiyle bu iş tersine çevrilebilir.
Bir süredir Gare operasyonu üzerinden bir gerilim yaratılmaya, yeniden HDP'de başta olmak üzere bütün toplumsal dinamikler bastırılmaya çalışılıyor. Açıkça ifade edelim, mesele ortaya konduğu gibi bu operasyonun ya da bu tip operasyonun başarılı mı olduğu, başarısız mı olduğu tartışması değildir. Mesele bu tip operasyonlara neden gerek olduğudur. AKP iktidara geldiğinde Kürt sorununu çözme iddiasıyla geldi. Vaatlerinden biri buydu. Şimdi gelinen yerde inkarcı, bütün süreci reddeden ve sadece meseleyi güvenlikçi politikalarla terör kapsamında görerek geleneksel, yani 40 yıldır 50 yıldır çözülmeyen politikaları yeniden üretmeye başladı. Buradan Türkiye'nin bir çıkışı yoktur. Buradan Türkiye halklarına, Türkiye işçi ve emekçilerine bir çıkış yoktur. Analar ağlamasın diyoruz. Evlere ateşler düşmesin diyoruz. Ocaklar yanmasın diyoruz. İnsanların acılarına saygı gösterilsin. Bunun üzerinden siyasi hesaplar yapılmasın diyoruz. Dolayısıyla tez elden bir an önce Kürt sorununun demokratik ve halkçı çözümüne dönülmelidir. Bunun için halkların iradesi ortaya konmalı ve demokratik siyasete alan açılmalıdır. Türkiye'nin çıkış yolu buradadır. Başkan ifade etti tabii sevgili başkan, adalet kavramı, adalet kampanyası biz de çok çok önemsiyoruz. Burada özellikle Soma davası, biliyorsunuz mahkeme heyeti değiştirildi ve içeride tek bir tutuklu yok. 301 insanın canı gitmiş, aileler aylardır, yıllardır adalet peşinde, madenci eşleri adalet peşinde, çocukları, ortadaki adalet tablosu bu haldedir. Yani dolayısıyla bu adalet talebine iş cinayetlerinde hayatını kaybeden emekçilerin aileleri, Soma'da, Ermenek'te, Davutpaşa'da her şeyden çok onların ihtiyacı var. Yine Çorlu tren kazasında, 10 Ekim davasında ve sayabileceğimiz birçok davada özellikle emekçilerin buna ihtiyacı var. Ama ne görüyoruz burada? Darp edilen, tekmelenen, terörist yerine koyanlar yargılananlar oluyor. Biz yukarıdan aşağıya, anayasa tartışmaları kapsamında da bunu dile getirmem gerekir. Yukarıdan aşağıya bütün atama sisteminin kaldırılmasını savunuyoruz. Valiler dahil olmak üzere, kaymakamlar dahil olmak üzere, rektörler dahil olmak üzere, yargıçlar dahil olmak üzere bütün bunların halk tarafından seçilmesi gerektiğini doğru buluyoruz.
Aksi takdirde sürekli vesayetçi anlayışlarla, müdahalelerle ve özellikle sermayenin çıkarlarını gözeten müdahalelerle emekçilere buradan bir adalet koridorunun açılmayacağı açık. Maalesef adliye koridorları feryat koridorlarına dönüştü. Figan koridorlarına dönüştü. İsyan koridorlarına dönüştü. Her karardan sonra insanlar acılar içerisinde bu adalet sistemine öfke duyuyorlar, tepki gösteriyorlar. Anayasa tartışmaları açısından şunu söylemeliyiz Emek Partisi olarak. Bugün gerek belediyelere kayyum zincirinin vurulduğu, gerek üniversitelerin kapısına kelepçelerin takıldığı, siyasetçilerin binler halinde cezaevine doldurulduğu, elektronik kelepçelerle ya da adli kontrol şartıyla evlere hapsedildiği böyle bir sistemde, böyle bir dönemde biz demokratik bir anayasa tartışmasının yapılabileceğini düşünmüyoruz. Bu iktidarla demokratik, halkçı bir anayasanın gelişeceğini düşünmüyoruz. Zaten daha önceki yıllarda da 2007-2010'da da bunları çokça dile getirmiştir AK Parti hükümeti. Ama yaptıkları anayasadaki bütün düzenlemeler sermaye lehinedir. Kendi tek parti, tek adam rejimini, faşist rejim inşasını güçlendirmek temelinde yaptıkları uygulamalardır. Burada halk, üniversiteler, bilim dünyası sürekli bir biçimde dışlanmıştır. Bu süreçte bunu gösteriyor. Daha önce de yapılan anayasa tartışmalarında, düzenlemelerinde siyasi partilerden metinler istendi, taslaklar istendi. Biz de Emek Partisi olarak taslağımızı sunduk. Anayasa Meclisi'nin şu an meclisin raflarında duruyor. Ama açıkçası mecliste anayasa taslağı çöplüğüne dönmüş durumda. Bütün bu taslaklar ne oldu? Hangi biri değerlendirildi? Hangi biri dikkate alındı? Bunların göz boyama amaçlı olduğu, mevcut hakim rejimin hedeflerini gerçekleştirmek uğruna bunları kullandığı çok açık bir biçimdedir. Bizim yaklaşımımız şudur. Gerçekten bütün halk güçlerinin, sadece sivil toplum örgütlerinin değil, halkın fabrikalardan, iş yerlerinden, mahallelerden, köylerden başlayarak her alanda tartışmaya katıldığı, anayasa üzerine fikrini söyleyebileceği, oylamalara katılabileceği bir sürecin örgütlenmesi gerekir. Bunun için de kurucu bir meclise gerek vardır. Bu haliyle sarayın gölgesinde bir meclisin zaten ne kadar bir hükmünün olduğu da anayasayı değiştirme konusunda tartışmalı durumdadır. Dolayısıyla süreç halka açılmalıdır.
Buradan hareketle şunu da söylemem gerekir. Seçim çok önemlidir. Çok önemli bir gündemdir. Ama Türkiye'de siyasetin iki kutuplu burjuva kampa bölünmesini de biz doğru bulmuyoruz. Yani bir yerde Cumhur İttifakı, bir yerde Millet İttifakı. Türkiye işçi sınıfı, emekçileri ve Türkiye halkları böylesi bir ikileme mecbur değil. Yeni bir yolun açılması gerekiyor. Biz buna devrimci demokratik bir halk seçeneği diyoruz. Üçüncü seçenek diyoruz. Çünkü her iki ittifaka baktığımız zaman da burada sermaye programından ayrışmış bir durum söz konusu değil. Yani ne Türkiye'nin geleceği Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin güçlendirilmesindedir. Bu çok açık bir biçimde antidemokratik sistemin tahkimidir. Tek adam tek parti rejiminin tahkimidir. Ne de Türkiye'nin çıkarı yolu bir parlamenter sisteme dönüştedir. Eski bir parlamenter sistem ya da güçlendirilmiş parlamenter sistem denen halk demokrasisidir Türkiye'nin çıkışı. Gerçekten halkının kendi kendini yönetebileceği bir vesayet rejiminin ortadan kalkacağı demokratik bir anayasayla mümkündür. Anayasa tartışmasının da burada anlamı vardır. Reform da aynı şekilde. Yani reform da uluslararası tekeller, şirketler ve Türkiye burjuvazisi için zaten ilk yaptıkları da onların örgütlerine gitmek olmuştur. Halkın örgütlerine gitmek olmamıştır reform tartışmalarını yaparken. Biz burada son olarak şunu ifade etmek isterim. Seçimleri çok önemsiyoruz. Seçimlerdeki birlikleri çok önemsiyoruz. Meslek örgütlerinin, işçi sınıfı örgütlerinin bu sürecin içinde, merkezinde olması gerektiğini düşünüyoruz. Yerellerden başlayarak platformların oluşması gerektiğini, siyasetin de böyle yapılması gerektiğini düşünüyoruz ve burada Başkan Pervin Hanım tabii haklı olarak sandık güvenliğine dikkat çekti, seçim güvenliğine dikkat çekti. Bu çok yerinde bir uyarıdır. Ama bunun yolu, tamamlamak ve desteklemek üzere söylüyorum. Bunun yolu sokak mücadelesini, demokrasi mücadelesini, grev mücadelesini, işçi hareketinin taleplerini seçime havale etmek değildir. Millet İttifakı'ndaki genel yaklaşımın maalesef böyle olduğunu görüyoruz. Yani süreci bloke eden iktidar provokasyon yapar endişesiyle mücadeleyi sürekli bir biçimde seçime havale eden yaklaşımda doğru görmüyoruz. Sandığın güvencesi de, seçimin güvencesi de, bu iktidarın gitmesinin güvencesi de bugünkü halkın örgütlenmesindedir. Bugünkü halkın hak talebini yükseltmesindedir. Bugünkü halkın emek ve demokrasi mücadelesini kararlı bir biçimde geri adım atmadan sürdürmesindedir. Bir siyasal oluşum çıkacaksa da bu mücadelenin içerisinde çıkacaktır diyorum. Ve bir not olarak da tabii ki bu cezaevlerindeki açlık grevleri hiçbirimizin istemediği bir süreç olarak gelişiyor.
Bu sorunun daha da kangrenleşmemesi için cezaevlerindeki insanların taleplerine kulak verilmeli ve Türkiye daha önce de bu acıları gördü. Bu acılar bir daha tekrarlanmamalıdır. Ben bir kez daha Sayın Başkan'a ve heyete nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.